Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Metin iki T R Tubul serimize hoş geldiniz. Bu videoda biraz da olsa şansımızı iyileştirdik arkadaşlar. Keyifli seyirler.
Ain't nobody really fucking with me like they always saying. All these people hit me up, but I know that they be fake. Gonna grab the lawnmower, finally cut off.
Dostlarım şöyle bir tane artı dokuz bakır kolye bastım. Bunu beşe sun yaptım. Birlikte bir sun atalım hemen. Birinciyi salladık. Delici beş çöp atalım. bin beş yüz P yok sonuna son. Bir tane daha sallayalım. Bir kritik gelirse müthiş olur. Hadi oğlum. Gelmedi. Bir tane daha efsun çekeceğim arkadaşlar. T P gelirse salacağım. Çok önemli değil çünkü. Pazarımda göstereyim. Satış oluyor şu an. Hemen bir tane de salladım. on C P absorbe. Hadi oğlum. bin E P pençe on beş. Olmaz. bin E P kritik beş. Tamam, şimdilik yeter bu kadar. Pazarımda göstereyim arkadaşlar. Şöyle ee, bir tane otuz bir ort havalı çelik yayın var. Onun haricinde Epic fonu falan işte bu tarz şeyler koydum arkadaşlar. Bunda paramızı çekelim. Hayırlı olsun. Dostlarım kayıt dışındayken bir tane artı dokuz tahta ayakkabı bastım demircide. Bunu da beş efsun yaptım. Bir tane efsun atayım dedim. iki bin E P üç kritik geldi. Bu bizim işimizi sürgüne kasarken yeter.
Yeter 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 bana. Kurban olayım.
Ondan sonra Zodiac'a falan geçeceğimizde on kritikli yaparız. Şimdilik yeter. Bunu takalım. Şimdi farma gidelim. Dostlarım ninjamızı sürgüne getirdik. Burada farma başladık. Şu anki hasarımız iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz civarında vuruyor. Misigrena'mızı taktık arkadaşlar. Şöyle hemen şeytanımı göstereyim. Bu arada iki yüz ekstra robota katıyorum. Şamanımı da katıyorum. Ayrıca e, şu an şeytanım otuz altı, şimşekte doksan. Kızıl slotlarda çok güzel kasabiliyor. Yaklaşık bir buçuk saattir falan buradayım. iki buçuk level aldı bir buçuk saatte. Ayrıyeten üç istiridye beş kutsama çıkmış. Bayağı bir zehir drop'u var. Silah yetmiş iki, yetmiş level silahları falan da atıyor arkadaşlar. Onun haricinde fazla bir değişiklik yok. Ama güzel level katıyor, hızlı level katıyor. Hızlıca doksan beş level'e rushlamamız lazım. Şöyle birlikte bir birkaç slot keselim. Ondan sonra tekrardan güzel bir şey çıkarsa kayda girelim. Dostlarım buraya elden aldığımız dört saatlik yüzde elli X bonusu bitti. Ben de X bonusu bittiği için mecburen aşağı inmek zorunda kaldım. Bu arada envanterim dolmadı ama e, şu şekilde yirmi sekiz ört bir tane zehir, bir tane otuz üç ört çakram, bin ip ayakkabı, yirmi ayakta da e, ayakkabı çıktı. beş tane istiridye, beş tane de kutsama aldım. Yaklaşık iki saatte toplam on M yak çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. yirmi iki M iken gitmiştim oraya. Şaman'da da beş M var. Grup olduğu için onlara da gidiyor. Hemen şu çıkan itemleri de birlikte bir satalım. Kaç M çıkacak bakalım.
Market aç kardeşim. Hemen sat diyelim. dört yüz altmış K çok güzel. Hızlı hemen arındıralım.
Yani bir turda yaklaşık yirmi beş otuz M iki saatte kasabiliyoruz. Bu bizi bayağı bir ileriye götürecek. Arkadaşlar bir de e, iki won para kasmıştım sonra da. Şöyle göstereyim. iki won'a bir tane Mis Yakut aldım. Arkadaşlar da Mis Yakut vardı Vahap abi de. Onları birleştirip yukarı atacağız. Bakalım şansımızı kırabilecek miyiz? Bunları da satayım. Dur, bunu satarız. Bir emden gidiyor bir şunlar. Sat kardeşim, sat kardeşim. Pislik böceklerini de pazara atarım. beş K bir M civarında gider büyük ihtimal. Havalı çelik yayları da bir M'den satıyorum. Şöyle hemen. Nasıl sat kardeşim. Gittiğimde beyaz slotlarda biraz kasmıştım arkadaşlar. dört tane falan artı dört e, silah attı. Siyah mutluluk falan. Bunları da satalım. Bu arada toplam dört, yedi, sekiz, sekiz tane zehir kılıcı yapmış arkadaşlar. kırk, on sekiz, yirmi dört M civarında bir yan kasmışız.
Evet, geçen videodaki şanssızlığımızı kırabilecek miyiz? Hemen izleyelim arkadaşlar. Simyacıya tıklayalım. Yani bu sefer olsun diye umut ediyorum. Şöyle bir totem deneyelim. Saflık derecesi bir. Bir kere veriyoruz. İkinciyi veriyoruz. Üçüncü de fırına hazır. Tamam diyoruz. Parlağa diyoruz. Şimdi geldik işin zırt dediği kısım arkadaşlar.
Yırtıl dedim amına kodumun götü. Yırtıl dedim.
Bu olsun artık yani. O kadar fazla şanssızlıktan sonra. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya yapma bunu ya. Bunu yapma bunu ya. Bunu yapma. Dostlarım karakter sandığımızı açtık. Hemen şöyle kaç tane kitap çıkacak. Bir bakalım. Bir. Çok güzel bir keskinlik. Çok güzel dedik. İki. Hadi oğlum. Çıkarttık. Kimi? Kimi? Çift usul de aldık ama. Dostlarım Sura'yı sürgüne getirdim. Burada e, gece saat bir elli geçiyor. Sabaha kadar o tava bırakacağım. Böyle bir astrabilimiz var. Envanteri de şöyle göstereyim. Bu arada dokuz M var. dokuz tane istiridye, on dört tane kutsama kağıdı var. Sabah kalktığımızda kaç tane istiridye, kaç tane kutsama ve kaç M olacağına bakacağız. Güzel bir loot bekliyorum. Bakalım oyundan atmazsa sabah seksen sekiz buçuk falan olur bu arada leveli. Şimdi diğer e, çarıda gireceğim arkadaşlar. Ninja'ya. Onu da göstereceğim envanterini falan. Bir de ona bakacağız ne katacak. Hemen geliyorum. Şimdi Ninja'ya girdim. E, hemen bunun da loot'unu göstereyim. Şöyle. Buraya girmeden önce ben biraz yeşil şans kutusu açtım. Pet kitabı sandığı çıkar diye. Şansımıza bekçi tılsımı çıktı. Hiç çevirmeden çıktı. Bir tane iki saatlik ejder kemik küpesi çıktı. Bir tane gaya sandığı. Bir tane yansıtma. Bir tane cadı. Şurada evet. Bir tane de general çıktı arkadaşlar. Bunu envanterimde şöyle göstereyim. Bir tane pala çıktı.
Arkadaşlar şöyle beş tane istiridye, beş tane kutsama, on sekiz M'de yank var. Sabah kalktığımızda inşallah oyun atmaz. Bunlar da seksen iki level civarında bekliyorum şamanla birlikte. Şaman da otavda kasıyorum arkadaşlar. Sabah görüşürüz. Dostlarım en son gece çarlarımızı otava bırakmıştık. yetmiş yedi levelde o zaman. Şu anda e, sabah on birde bakım vardı arkadaşlar. Bakımdan sonra ben tekrardan çarları otava bıraktım. Şu anda tam otuz bir M yank kasmış. seksen level olmuş çarlar. Hemen şöyle bir pazar lootumuza bir bakalım. Birlikte pazar kurmuştuk. Pazarımıza da yirmi iki M'lik bir satış olmuş. Şu an ne satıldı bilmiyorum ama güzel, yirmi iki M oradan aldık. Toplam on tane Okey seti kasmış bu arada. Okey eventi geldi arkadaşlar. Neyse markette de çok güzel eşyalar var. Şöyle e, on iki tane istiridye, on bir tane de kutsama kağıdı, bitkiler falan bayağı da zehir atmış. Güzel bir ortalama yakalayamadık arkadaşlar buradan. Bunlar böyle. Bir de şu an soruya geçeyim, onunla da bir bakalım arkadaşlar. Soruya girdim. Bu da seksen sekiz level olmuş. X P'de tam kırk üç. Yank olarak yirmi üç M yank kasmış arkadaşlar. Bunda da yirmi tane istiridye, on beş tane kutsama. Bunun loot'u biraz daha iyi. otuz beş ortalama bir tane havalı çelik yay çıkmış arkadaşlar. Onun haricinde pek güzel bir şey yok. Bunlar da bu şekilde. Toplam dokuz tane de okey seti kasmış arkadaşlar bu. Bunları da hızlıca bir aşağı indirip üstünü boşaltacağım. Orada da tekrar kayda gireyim. Dostlarım şehire geldim. Ee, şehirde hemen bir itemlerimizi satalım. Şöyle sat diyelim kardeşim. Ver bize yankçıkları. Hadi oğlum. Ver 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 ver. yüz doksan beş, yüz doksan beş. Biraz da yetmiş iki silah alsaydı aslında güzel olurdu ama normalde de yank veriyor zaten. Çok da önemli değil. Hemen satalım. Burayı ben hızlandırayım arkadaşlar. Sattıktan sonra hemen geleyim. İtemlerin hepsini sattım arkadaşlar. yirmi dokuz M para çıktı. Şöyle yirmi tane de istiridye var. Bunu Ninja'ya aktarayım. Ninja'da toplu şekilde açarım. Hemen Ninja'ya geçiyorum. Evet, bunda da itemleri sattım arkadaşlar. Bunda da otuz altı M çıktı. beş M'lik bir hasılat oldu. Yani kötü ama beyaz suratlara göre yine idare eder. Şurada otuz iki tane istiridye var. Bunları bir açalım. Bir iki tane beyaz inci alırsak dedik. İlkinde çıktı. Mükemmelsin sen ya. Hadi oğlum. Bir tane daha ver. Oo, süpersin ya. Hadi oğlum. yirmi M tanesi. Hadi bir tane daha. Bir tane daha çık. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Son iki. Neyse sağlık olsun. İki tane çıktı. Müthiş oldu. Müthiş. on bir tane de kutsamamız var. Zehrimizi de artı altıya basarız arkadaşlar. Hemen bir seksen level usta sandığımız var. Bunu bir açalım. Bundan beş tane artırma çıktı.
Böyle iki tane iki efsunlu bir cennet bileziğim vardı. Buna bir atalım artırma. Birinci de geçti. Hadi oğlum. Çok güzelsin. Şurada bir tane de bir efsunu var. Zorlamazsa bizim müthiş olur. Hadi oğlum. Tüh, yandı. ikide sıfır. Neyse şuna bir kutlama küresi atalım arkadaşlar. Şamanımızda da artırma var. Onunla da kullanacağız. Of, süpersin ya. Bir de bir. Hadi oğlum. Hemen şamana geçiyorum arkadaşlar. Geliyorum. Şamanıma girdim arkadaşlar. Bunda da beş tane artırma vardı. En son bir tane ekleyebilmiştik. Hemen birinci atıyorum. Yandı. Her zamanki gibi. Hadi oğlum. Oğlum geç artık bak. Oğlum alo.
Alonu sikeyim, alonu sikeyim.
Şşş. Lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
beşte sıfır arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Abi şaka mısın ya? En son beş arttırmada hiç ekleyemediğimiz için bir hemen taze bir gusül aldım geldim. İki tane efsunum vardı. Bunu bir ekleyelim. Belki şansımız güler. Hadi oğlum. Rüzgar on beş, şeytan altı. Neden şeytan yirmi değil? Neden? Neden? Hadi bir de atalım. Rüzgar on, şimşek dört. Demek ki kuru yer kalmış arkadaşlar. En son şamanda kuru yer kaldığı için dedim ki Ninja'ya girelim arkadaşlar. Ninja'da yalnız bunu havuza soktum kuru yer kalmaması için. Bakalım dört tane efsun çektim. Birinciyi bir sallıyorum hemen. Bunda da bir sıkıntı var gibi ama dur bakalım daha şansımız hemen. Rüzgar on beş, ateş on, şeytan on. Mükemmelsin. İşte bu ya. İşte bu ya. Bu kadar, bu kadar. Demek ki kuru yer kalmayacak arkadaşlar. Bunu aklınıza tutun. Dostlarım hazır şansımız dönmüşken bir tane de ejderha kutusu var. Ejderha sandığı. Bunu da bir açalım. Altyapı vardı galiba şöyle, evet. Hadi oğlum ne çıkıyorsun bakalım. Yontulmuş veriyor genelde. Hemen simyacıya bir gidelim. Hadi oğlum. Simyada şansımız döndü mü ona bakacağız arkadaşlar. En önemli şeyimiz bu yani. Simyadan bahtımız gülmedi. Bu süre inşallah olmuştur bu sefer. Çünkü havuza da soktuk. İlk önce yakutları bir arındıralım hemen. Allah Allah. Subhanallah ya Rabbi. İlk defa görenler hemen like atsın arkadaşlar. Ben şok. Ben şok. Cidden ben şok.
Ay ben şok.
Hemen elmasa geçelim. Elmasa iki tane yontulmuş. Bakalım bunda. Ha, tamam ya, çok şükür yandı. Yanması lazım yoksa şaşırırım yani. Hadi oğlum. Veriyor musun Ender? Vermiyorsun. Canın sağ olsun. Çok güzel. Hadi oğlum. Ver Ender.
Ver antika.
Amına yarrağımı sokayım.
Vermedi. Sen ver. Bir tane antika alalım. Alamadık. Bir yere kadar şansımız varmış demek ki arkadaşlar. Ender'e kadar. Ender'e kadar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada Twitch'te de canlı yayın açıyorum arkadaşlar. Oraya da beklerim. Kendinize iyi bakın.